Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Korona tatiliniz nasıl geçiyor? Şimdiden sıkıcı dediğinizi duyar gibiyim. Ama bence bu zor günleri atlatabiliriz. İşte o yüzden tatilimizi olabildiğince güzel geçirmek için hayatımızı kolaylaştıran şeyler yapmamız lazım. O yüzden bu videoyu izleyin mutlaka. Evet, şimdi bu çekme, bu videoyu çekmenin amacını anlatacağım sizlere. Genellikle yazı yazarken yazı yazdığımız parmağımız şişiyor ve acıyabiliyor. İşte bunu önlemek için çok güzel bir fikrim var. Şimdi de bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi başlayalım. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeleri sayıyorum. Bir tane makas, koli bandı, küçük bant, yapacak olduğumuz kalem ve boyamak için renkli kalemler. İsterseniz sade yapabilirsiniz, boyamak istemiyorsanız. Hemen başlayalım istiyorsanız. Evet, şimdi bulaşık ya da temizlik bezi kullanabilirsiniz. Benimki iki taraflı. Şimdi ben bundan küçük bir parça kesiyorum. Evet arkadaşlar, ben kestim. Şimdi kalemi yanıma alıyorum. İsterseniz şu şekilde olacak. İsterseniz çok kısa, isterseniz uzun yapabilirsiniz. Benim için bu şerit yeterli olacaktır. Evet, ben kalemimin boyutuna göre kestim. Şu şekilde böyle olacak. Böyle çok uzun da olmaması gerekiyor. Ben Faber-Castell'in yirmili keçeli kalemlerini tercih ediyorum. Siz her şeyi tercih edebilirsiniz. Evet, şimdi dilediğim gibi boyuyorum. Evet, boyamaya başlıyorum. Evet. Normalde bu böyle birazcık açık mor ama nedense bordo gibi gözüktü. Şimdi hangi renk yapayım sence? Bence böyle kalsın. Tam o zaman. Şimdi hemen diğer aşamaya geçiyoruz. İsterseniz, yani evimde koli bandı yok diyorsanız şey bununla da yapabilirsiniz. Ama isterseniz de bununla çok uzun sürüyor derseniz ya da kötü gözükecek derseniz bununla kullanabilirsiniz. Ben şu an bunu kullanacağım.
Evet. Evet, bunu bu şekilde tutuyoruz. Evet. Benimki yapışmıyor demeyin. Normalde yapışmıyor ama onu ayarlayacağız. Bunun boyutuna göre kesiyorum. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Kenarlarını kıvırıyorum. Evet, şimdi bu fazlalıkları kesiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bitti sayılır. Şurada kalan küçük yeri de bu küçük bantla tamamlayacağız. Şu an bulamadım. Buldum. Bu arkasını bantlamamızın sebebi karamelimize taktığımızda kolayca çıkartabilmek ve takabilmek. Evet, fazlalığı yine kesiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bitti neredeyse. Küçük bir bant parçası keseceğiz. Bu bundan büyük olmalı. Bunu kenara koyuyorum. Şimdi karamelimize göre ayarlıyoruz. İlk önce buradan geçiriyorum. İyice ayarladıktan sonra evet, şimdi burası kaldı. Burayı da aynı şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, oldu. Sadece burası kötü gözüküyor ama elimizin acımasından daha önemli değil. Kanalımıza abone olmayı ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın.